Çocuklar, ben her zaman söylüyorum bakın. E, gerek ilkokul, gerek ortaokul, gerek lisedeki gençlerimiz için olsun. E, kesinlikle kuralları herkes sever. Yani nefret ediyorlar falan düşün. Kurallardan nefret ediyor. Ben çocuğumu özgür. Bu çocuğu özgür yetiştirmek değil. Asıl çocuğu tutsak yetiştirmek bu. Yani bir şeye bağımlı yetiştiriyorsunuz ya. Ha kızıyorsunuz sigara, alkol bağımlılığına, bilmem uyuşturucu bağımlılığına. Ya bu da bir uyuşturucu işte. Emin olun bu da bir uyuşturucu. Nasıl oradan insanlar ne yaptığını bilmiyorsa teknolojinin içinde kaybolmuş, doğru bir teknoloji kullanmayan ve doğru teknoloji kullanmayı öğretmediğimiz her çocukta sigara, alkol ya da uyuşturucu bağımlısı gibi bir tane bağımlıdır. Hadi değil deyin bana. Elinden tableti alın bakın ne yapıyor. Hadi bağımlılar yapar bunu. Değil mi? Bağımlılık iş, şeyleri değil, tepkileri değil mi bunlar sevgili seyircilerimiz? Yani o krizler, bağırmalar, ortalığı yıkmalar, hakaretler. Bakın bunun, bu yüzden e, evlerinde çok daha kötü olay yaşayan insanlar var. Bunlar artık bol bol haberlerini dinliyoruz. Maalesef çok üzücü ama dinliyoruz. E bağımlılık mıymış? Tabii ki bağımlılık. Kim ne derse desin. Tablet ve telefonları gereksiz şekilde kullanıp saatlerce içerisinde kaybolmak. Saatlerce oyun başında kalmak. Saatlerce bir YouTube, e, YouTuber izlemek. Gereksiz bir sürü bilgiyle dolmaktır ve aynı zamanda bağımlılıktır. Kurtulamıyorlar. Hadi alın elinden görelim işte dediğim gibi. Alamıyorsunuz. Onlar almak için kırk tane takla atıyorsunuz, kırk tane ödül veriyorsunuz. İşte o da yanlış. Yani oradan kurtarmak için ödül veriyorsunuz. Ödül bittiğinde oraya çocuk geri dönüyor.